سلام، وقتتون بخیر. امروز چهارده دسامبر دو هزار و بیست و سه هست.
بژی کاک شاوە بۆکانی بەسێ.
Yunus Muradi Arad isimde, Ömer Sufi isimdir, Leyla Paki'de üç kişidir. Bir kişi var Ako isimde, yani dört kişi hepsi. Onu e, mesela grup var. E, dört kişi değil mesela yirmi kişi, yirmi beş kişi, sadece ben o dört kişiye tanıyorum. E, misafirlere mesela yolcular İran tarafta, Afganistan tarafta e, kaçak İstanbul'a gidiyorlar. Burada mesela on beş gün, yirmi gün burada hepsi burada mesela yüz kişi, yüz elli kişi burada e, Fethiye tarafta, Çanakkale tarafta ya Marmaris tarafta gidiyorlar. Burada tekne İtalya gidiyorlar.
Türkiye'ye kaçak yollarla kendileri mi giriyorlar?
E, kaçak. İran, Türkiye'de kaçak gidiyorlar. E, iki şey var. E, tablikat ne diyor? E, reklam var. Reklam, çok reklam var mesela.
Sosyal medya mı?
Evet, sosyal, telegraf, e, Instagram hepsi var mesela reklam, çok reklam var. Yolcuları ona tanıyorsun. Burada mesela İngilizce numara var, Avrupa numara var. Ona e, ar aradı. Ona mesela söyle ben size İtalya e, veriyorum. Bu kadar mesela para sana alacağım.
Ne kadar para talep ediyorlar götürecekleri kaçaklardan?
Mesela burada İtalya kişi başı sekiz bin dolar.
Bir seferde kaç kişiyi götürüyorlar?
Bir kişi bir sefer seksen kişi, yetmiş kişi mesela bu kadar. Her tekne.
Sosyal medyada videoları var. O videolarda götürülenler kaçak mı?
Evet.
Toplu halde insanlar görüyoruz gemilerin içerisinde. Bunların tamamı kaçak mı?
Hepsi, hepsi mesela bir tane tekne, mesela balıkçı tekne, hepsi mesela seksen kişi hepsi kaçaktır.
İstanbul'dan oraya nasıl götürülüyorlar?
İstanbul mesela burada bir tane kamyon ya mesela on tane mesela dolmuş mesela kiraya veren, ona hepsi Marmaris tarafta e, transporter burada, ondan sonra teknede İtalya. Can güvenlikim yok. Biz ailem. Evet, ben dört kişi bana tehdit ediyor. O dört kişi e, ismi söyleyeceğim. Ee, Yunus Muradi, Şahu Bukani, Leyla Pakide, Ako ona bana tehdit ediyor. Ben ailem e, yani can güvenlikim yok.
Bu yüzden ismini vermek istemiyorsun.
Ee, ben, evet evet bu yüzden ben istemiyorum. Yani mesela ismim yok. Yani mesela çünkü can güvenlikim yok mu? Ee, nasıl? Yani mesela e, sosyal medya bir tane e, page var. Page biliyorsunuz. E, Instagram. İki tane e, telegraf kanal var. E, yani reklamda her ay her ay mesela e, yirmi bin T L, elli bin T L e, reklam paraya verdi.
İstanbul'a bunlar geliyorlar ya, bunları nerelerde konaklatıyorlar? İlçeler, otel mi, ev mi?
E, burada mesela e, bir tane sakin e, eve yok. Mesela her on gün, her beş gün e, bir tarafta yani. Yani evet evet ev değiştiriyorlar.
Farklı ev değiştiriyorlar.
Mesela bir tane ev burada kiralık aldı. elli kişi mesela Mecidiyeköy tarafta mesela. elli kişi mesela Fatih tarafta. elli kişi mesela Beylikdüzü tarafta. Hepsi mesela on beş gün, yirmi gün İstanbul. Ondan sonra hepsi mesela yüz kişi, yüz elli kişi mesela on tane, yirmi tane dolmuş aldı. Hepsi Marmaris tarafta, Çanakkale tarafta transfer.
Çete mi bunlar?
Evet evet onlar çetedir. Yani e, hepsi işler kötüdür. Yani mesela tecavüz işi var, e, çete işi var. Yani kaçak, insan kaçak var, e, tecavüz var, silah var. Hepsi var. Yani e, bir tane beyaz işi yok. Hepsi kara iş. Hepsi.
Bunu nasıl bu kadar sosyal medyada da göz göre göre yapabiliyorlar?
Ee, onu mesela yolcular sadece istiyor mesela bir tane, mesela ben yolcuyum. Mesela ben yolcuyum. Ben sadece istiyorum e, mesela İstanbul tarafta İtalya gidiyorum diye hiç işim yok. E, kaçak insanda çok e, para var. Yani mesela zaten mesela o her kişi e, sekiz yüz e, mesela sekiz bin e, dolar aldı. Onu bin dolar mesela masraf var. yedi bin kazançtır.
Giden tanıdığınız oldu mu bunlarla birlikte?
E, yolcular e, bir, bir iki kişiyi ben tanıyorum. Şimdi Almanya tarafta. Şimdi Almanya.
Bunlar nasıl geçtiler? İtalya'dan mı?
Yok, İtalya ondan sonra Almanya.
Onlar nereden yola çıkmışlardı?
Bu şekil, bu şekil mesela İran e, kaçak Türkiye'ye gidiyorsun. Burada mesela on beş gün, yirmi gün bekliyorsun. Ondan sonra mesela Fethiye tarafta gidiyorsunuz. Tekne İtalya, ondan sonra Almanya.
Altı. Balık ben gemi balık dediğim için yerinde bakıyordum.
Одамои роҳӣ кардагӣ даҳ нафара инсон
Birbirine kaç aydır?
рафта ба тарафҳои Германия рафтестанд. Имрӯз сабаб.